Hayır. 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 Teyze ne yaptın ya? Teyze ne yaptın ya? Güvenoloji'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Papers, Please maceramıza devam ediyoruz. En son altıncı günde kalmıştık. Buradan devam edelim. Son bölümde bayağı bir vicdanlıydık. İşler azdı, yine iyice azaldı falan filan. Fıstık. Devam edelim. En son bölümümüzde dediğim gibi çok vicdanlıydık. Bayağı bir yardımcı olmuştuk. Bu bölüm belki daha da iyi olur. Daha da bir yardımcı olmaya çalışırız milletimize. Çalışma Bakanlığı göçmen işçilerin kontrol için yeni bir düzenleme hazırladı. İş için gelenlerin çalışma izni bulundurması gereklidir diyor. Başka bir şey yok. Tamam. Değişen bir şey yok. Çalışma, sadece çalışma için gelenlerin izni olacak. Bakalım. Şöyle bir şey herhalde. Ne kadar süreyle? üç ay duracağım. yedi Francesco Lucella, tamam. Numaralar uyuyor. Opistan'da skal var. Bu arada yine kağıttan bakıyorum. Yanımda kağıdımı aldım. on iki çizimmiş. Zaten Francesco isminden de anlaşılacağı gibi. Tamam kardeşim. Sanatkar kardeşim. Sen geç. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Sıradakini alalım. Geliş amacınız nedir? Çalışma. Ne kadar süreyle? Yarım sene kalacağım diyor. altı ay. Oo ya. Bu Arstotzka'da var ya, şey doldu ya iyice. Neyse. Andre sanki. Sanki değil mi? Tamam doğru. Yemek hizmeti. Sanmıyorum ama olsun. on bir sıfır altı yirmi bir sıfır dokuz tamam. on iki altı aylığına çalışacak maşallah. altı P falan filan. Andre sanki kadın. Londras var mı o pistanda? Londras var. Tamam, her şeyin düzgün gözüküyor. Seni gönderelim. Hadi bakalım. Hayırlı işler. Lütfen bana yardım edin. Ne diyor? Danilodum adında bir adam bana ve kız kardeşime Arstotzka'da iyi bir iş sözü verdi. Ona güvenmiyorum. Pasaportunu alıp beni zorla bir genel evde çalıştıracağından korkuyorum. Sırada. Lütfen yardım edin. Tamam, Danilodum. Görürsem söylerim. Sıradakini alalım. Ee, bu Arstotzkalı. Tamam, giriş izni yok. Kadın. Doğu Grestin var. Tetle Keira. Burton bölgesi var. sekiz sıfır iki kırk beş, tamam, onlar uyuyor. Tarihi de var. yüz seksen dokuz santimetre mi? yüz seksen dokuz santimetre değilmiş gibi gözüküyor. Bu arada biz kabini güncellemiştik. O yüzden boşluk tuşuyla, yani space tuşuyla direkt basıyorum.
E doğal olarak. Ne demek istedik bu ya? Neyse. Bakalım. Uyuyor, tamam. Tamam, seni geçirelim. Onaylayalım. Ne diyordum? Space tuşu da artık hızlıca şunu açıp kapatıyorum. Açıp kapatıyorum. Kolaylık oldu bizim için de. Oo teyzeciğim, hoş geldin. Pasaportunu göremedim. Giriş iznini de, yani giriş iznine gerek yok. Ağustos kalırsan. Tamam, pasaportuna bakalım. Pasaportumu çaldılar. Kusura bakmayacaksın o zaman teyzeciğim ya. Yani pasaportsuz geçiremiyoruz. Buyur. Neden geldin ki zaten madem çaldılar? Gelmene de gerek yoktu ki. Neyse. Oo, Georgie gelmiş. Georgie emmi. Merhaba eski dostum, yine geldim. Geldim. Hoş geldim. Georgie. Bir dakika. Senin giriş iznin yok. Bu adam her geldiğinde bir önceki şeye göre geliyor ya. Aha, şakacı seni. Georgie'cim kusura bakma canım. Al sana kırmızı. Giriş izni gerekiyor. Vay, çok sağlam. İyi işinizi yapın falan filan. Alıp geri geleceğim. Yine bekleriz. Bakalım. Adamın işi gücü yok herhalde ya. Çalışmaya geldim. Ne kadar süre? iki ay. Tamam. Kadın. Orvek Manor var mıydı? Manor var. Tamam. seksen üç, seksen iki, on iki, seksen üç yapım. Marija Ferenc. Marija Ferenc. Marija Ferenc. Ne kadar çok belge oldu ya. Çalışma bir dakika, kaç demişti? iki ay. Güzel. Neyse tamam, onaylayalım o zaman. Al. Al hadi. Hadi git. Sıradakini alalım. Hop lan. Allah Allah. Bir dakika oraya. Aa, Arstotzka'ya bakmışım ya. Ulan bir de. Ne diyor? Geldiğinde en güzel kızlar. Lan burası da iyice şey doldu ha. Söyle. Aa bir dakika. Dur dur dur. Ludum Dari. Dari Ludum. Bir dakika. Dari Ludum. Yakaladım seni. Hemen bir göz altına alalım. Evraklarımı geri ver. Bunu vermek isterim aslında geri de, neyse. Açalım yine kepenkleri.
Geliş amacınız nedir? Çalışma belli, tamam. Ne kadar süreyle? Bir ay, tamam, güzel gidiyor. Kadın Koleçyo'da Vedor var. Çalışma bir ay, seksen iki on iki, seksen dört, seksen üç tarım. Victoria Crowd West, Victoria Crowd West falan filan. Bu da uyuyor, bu da uyuyor. Tamam, her şey uyuyor gibi. Onaylayalım bakalım. Şunları da verelim. Sıradakini çağıralım. Ne olur ceza olmasın ya. Ya ne olur ya. Geçersiz isim ne ya? Abi ona ince ince mi bakacağım ben? Göç ediyorum. Arstotzka'ya göç ediyorum. Tamam. Koleçya'da Vedor var. İsim Ronan Juin. Ronan Juin. Tamam. Kadının bir de ismi çok karmaşık bir şeydi. Ben onu tek tek bakamam ki ya. on seksen dört, on iki seksen dört, göç sürekli erkek. Tamam. Yani abi bir dakika dur, resimlere bakalım ya. Uyuşuyor, tamam. Onaylayalım geçsin. Neyse sıradaki. Ne olur ceza olmasın. Ne olur ne olur. Oh güzel. Güzel güzel. Şimdi kadın Mergereus yirmi bir Mergereus. Oplisan'da Mergereus var, tamam. Aktar bir dakika, ben onları... Lan! Hayır! Oba yine mi ya? Koleçya için dedi. Üç kişiyi pert etti. Ya nasıl bir ülke olduk biz ya? Bombacılar, fuhuşçular, şeyler. Bu ülke iyiye gitmiyor beyler, ben size söyleyeyim bak. İnsan kaçakçılığı çetesi çökerdi. Grace'in kontrol memuru biz oluyoruz o. Durumu hemen fark etti diyor. Gurur duydum lan. Ya hadi bakalım. Yeni bir güne. İnşallah kazasız belasız. Ne diyor? Kolaylık sağlaması için arama sistemi eklendi. Geçen gün bombalama için Koleçyalı teröristlerden şüpheleniyor. Girişlerini onaylamadan önce bütün Koleçyalıları arayın diyor. Arama modülü eklenmiş. Peki arayacağız artık. Sıradakini alalım. Bu arada bu modülü nereye koydular ya? Neyse. Aa, Koleçyalı. Sadece ziyaret. Tamam, ne kadar süreyle? sekiz hafta iki ay kabulümüz. Batı Grestin Koleçya'da var galiba. Evet, büyük ihtimalle var. Tamam. seksen üç, seksen iki, on iki. Bunlar tamam. Her şey tamam gözüküyor ama bir dakika, Valeria Salladay. Seni Koleçyalı olduğun için bir arayacağız. Şöyle mi yapıyoruz? Evet, böyle oluyor. Arayalım. Ha, modül de buradaymış zaten.
Hop. Oo, çok iyiymiş. Arama modülünü sevdim. Şimdi o zaman seni onaylayalım. Bir şey yok üzerinde. Böyle olacak herhalde. Bundan sonra. Devam et abicim, devam et. Ablaymış bu arada. Tamam, Arstotzkalısın. Görüntün farklı. Fotoğrafınız farklı. Oradaki fotoğraf eski diyor. Parmak izi alalım. Ops. Tamam, şunları eşleştiremeyeceğiz mi? Yok, eşleştirdik, tamam. Tamam, sen olsun. Kadın Orvek Venor vardı galiba. Var. Evet. Evet. seksen üç, seksen, bir dakika, doğru mu tarihleri? Bir yüz yetmiş altı santim mi? Değil galiba ya, bir bakayım da. Uyuşuyormuş. Tamam, altmış üç kilo falan falan, tamam. Bir dakika, Fardesto bölgesi var, tamam. Onaylayalım geçsin. Yaşasın Arstotzka. Güzel, ceza da gelmedi. Geliş amacınız nedir? Sadece ziyaret. Ne kadar süreyle? İki hafta kabulümüz. Mergereus var mıydı Opristan'da? Mergereus var. seksen dört, seksen iki, on iki, güzel, yedi, yedi, erkek, kırk üç. Malkol Kurujivitiçidi. Güzel Markov. Seni geçirelim bakalım. Bu arada Koleçyalı değil. Tamam, güzel. Sıradakini alalım. Teyzemiz gelmiş. Burton bölgesi var. Lebedev Vlad var. yüz yetmiş beş santim bakalım. Galiba yüz yetmiş beş santim, tamam. yetmiş beş kilo, seksen üç sıfır sekizde bitiyormuş. Erkek mi? Ne olur erkek olmadığını söyle teyze ya. Ya teyze. Ya iğrenç. Bakmak istemiyorum ama erkek olduğunu nasıl anlayacağım? Hayır. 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 Teyze ne yaptın ya? Teyze ne yaptın ya? Ulan teyze demeyeyim artık, amca diyeyim. Amca ne yaptın? Amca, aha amca. İğrenç bir şey.
Karımla yaşamaya geldim diyor. Göç sürekli güzel. altı C P F V bir falan. Vladimir Praski. Erkeksin. Yurko City. Koleçya. Yurko City güzel. Bir şey yok herhalde yani. seksen üç on bir seksen iki on iki tamam. Abi bir dakika lan, dur dur dur. Koleçyaları arayacaktık. Abo. Az daha unutuyordum. Sorgulayalım. <clears throat> Arayalım bakalım. Allah'ım. Güzel, temizsin. Tamam. Seni onaylıyoruz. Onaylandı. Al bakalım. Sıradaki gelsin. Oba. Bakayım abime. Patrick Halowski. Patrick Halowski. Genis Trava var. Genis Tora var. Genis Tora tamam, doğru. yüz seksen dokuz santimsin abi. Sen yüz on kilosun. Normal. Tamam. Bir şeyin yok gibi senin. Doğu Grestin var mıydı? Vardı. Tamamdır. Onaylayalım. Al abicim sen. Senin işin hızlı sürdü. <clears throat> Bu arada hiç ceza yemedik ya. İyi gidiyoruz ha. Buraya taşınacağım diyor. Yurko City var mıydı Koleçya'da? Vardı. Erkek. U D N S falan filan. Sadi Safadi. Doğru. seksen dört on iki seksen iki. Ha, Koleçyaları arayacaktık ya. Az daha unutuyorum. Hep de erkekleri aradık ya. Bu nasıl bir talih? Arayalım bakalım. Of of. İğrenç bir şey bu ya. <clears throat> Bakayım baksın. Oba, ne yaptın sen abi ya? Abi ne yaptın? Dur. Şunu bir bakalım. Hiçbir fikrim yok diyor araya. Yalnızca zararsız bir ilacım var bana. Ya kardeşim yürü git. İtaat ediyorsan sana iyi para veriyorlar. Çok iyi para veriyorlar. Kişi başı beş dolar. Vallahi trilyonları kaldırıyoruz bir görsen. Evraklar lütfen, tamam.
bir iki hafta tamamdır. Kadın Enkuyo var mı import'ta Enkuyo diye bir yer var. kırk dört seksen dört tamam seksen iki. Güzel. Bunlar uyuyor. İsimler Andrevska. Bunlar da uyuyor. Bunlar da uyuyor. Enkuyo falan filan. İyi tamam. Onaylayalım. Importlusun tamam, aramayacağız da. Tamamdır. Sıradakini alalım. <clears throat> Hmm. Geçiş yapacağım. Ne kadar sürede? bir iki hafta duracağım. Kadın, Koleçyalı, Vedor, Vedor. Bunlar uyuyor. Durun, Ferendin falan filan. Bunlar uyuyor, bunlar uyuyor. Tamam tamam. Şimdi seni bir arayalım. Sonunda bir kadın geldi ya. Arayalım bakalım. Hop. Kadını gördük. Hiçbir şey yok. Tertemiz bir kadın. Seni onaylayalım. Sonra da git yoluna. Hadi bakalım. Yarın altta gelin. Evet arkadaşlar. İki günü tamamladık. Akşam altıdan sonraki adaylardan ödeme alınmaz diyor. Güzel, kolay mod desteği falan filan. seksen beş dolarımız var. Yani çok da fazla bir şey kazanmadık. sekiz kişi geçirebilmişiz. Zaten öyle oluyor. yedi sekiz kişi geçiyor. Ne yapalım? Videomuzu bitirelim. Hatta bir sonraki güne gidip öyle bitireyim ki kaydolsun. Evet, videomuzu bitirelim. Abone olmayı, video beğen, like. Ya ben burayı hiç söyleyemiyorum ya. Bir daha alayım. Abone olmayı, beğen butonuna sadece bir kez tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.